Kozan tarihindeki yaşanan güzel olayları hatırlamaya devam ediyoruz ve yine tarihe uzanıyoruz. Bakınız, belgeler, bilgiler bizi neye götürecek? Evet. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam edelim. Osmanlı'nın son döneminde 1852 yılında Çukurova'ya gelen, Adana'ya gelen Fransız seyyah, oryantalist, tarihçi Victor Langlois. Adana'ya geldiğinde hırkasının üzerinde hilal ve yıldıza haç simgeleri var. Adana'da kaldı. Toros Dağları'nı dolaştı, Sis kentine uğradı. Oradaki manastırda konuk oldu. Ermeni manastırındaki ne kadar kitap varsa veyahut da mezar taşları varsa onların görüntülerini çizdirdi, bilgiler aldı. Dağlara gitti, Haçin şehrinin görüntüsünün resmini çizdirdi. 2 yıl dolaştı. Bu Fransız oryantalistinin veya ressamının veya gezgincisinin ne işi vardı Çukurova'da? Fransa'ya döndüğünde bir kitap yazdı, onu ülkesine teslim etti. Victor Langlois diyor ki, Türklerin Adana'sı ve Batı dünyasının Kilikya'sı diye bilinen coğrafyada hep kavgalar var. O coğrafya hastalıklı bir bölgedir. Osmanlı Devleti oraya pek hakim değil. Aşiretlerin, derebeylerin, valilerin kavgası hiçbir zaman bitmiyor. Tarım çökmüş, ekonomi büyük çapta zayıflamış. Göçebeler dağlara gidiyorlar ve ovaya iniyorlar. Yerleşik hayat büyük çapta zarar görmüş. Ancak toprak o kadar verimli ki Fransa gelecekteki kendi çıkarlarını Çukurova'yı elde etmede görsün. Çünkü Çukurova toprakları Mısır'dan çok daha verimli ve geniştir. Evet, bunu söylüyor Fransız. Bu Fransızın yazdığı rapor ve kitap üzerine Fransa bütün dikkatlerini Çukurova'ya çevirdi ve Adana bölgesini elde etmek için kendince politika geliştirdi. Fransız oryantalistin raporundan sonra Fransa'nın bütün dikkatleri Adana'ya çevrildi ve Fransa'nın bölgemizdeki faaliyetleri arttı. 1865 yılına gelindiğinde o zamanki Osmanlı hükümetinin önde gelen üyelerinden Ahmet Cevdet Paşa bir gün İngiliz elçilik tercümanının yanına gelip şu teklifte bulunmasını hayretle karşıladı. İngiliz diplomat diyordu ki, sizler Adana vilayetinde kontrol sağlayamıyorsunuz. Orada derebeyler var. Bize müsaade edin, oraya biz askeri güç gönderelim, derebeylerin gücünü kıralım, düzen sağlayalım. İngiliz elçisinin bu isteğini Ahmet Cevdet Paşa kabul etmedi. O düşünüyordu ki bir yabancı ülke İngilizler Adana'ya burnunu sokarsa oradan çıkmazlar. Bir yabancı ülkenin Adana'ya müdahale yapması demek oradaki Ermeni isyanlarının da hızla gelişmesi anlamına gelebilirdi. Bunu gördüğü için Ahmet Cevdet Paşa, Osmanlı Devleti kendi gücüyle bölgede yeni bir düzen kurmak, reform yapmak isteği ele alındı, tartışıldı. Uzun tartışmalardan sonra 1865 yılında Fırkayı Islahiye adıyla bir reform ordusu kuruldu. Ordunun başkanlığına Derviş Paşa getirildi. Bu ordu öncelikle göçebeleri toprağa yerleştirecek. Dağlara kaçmış köylüleri ovaya indirecek, köyler ve şehirler kurulacak. Tarım, ticaret, ekonomi, eğitim geliştirilecek. İşte 1865 yılında reform için Adana'ya gelen Derviş Paşa askeri kumandan, onun fotoğrafı. Derviş Paşa yöremize geldi. Önce Gavur Dağları'nda, sonra Kozan Dağları'nda operasyon yaptı. Kozan Dağları'nda Kozanoğlu beylerinin beli kırıldı, teslim alındı ve onların büyük çoğunluğu sürgüne yollandı. Kozanoğulları'nın bey ailesi İstanbul'a gitti. Önemli bir kısmı Yozgat'a ve Konya'ya sürüldü. Bir kısmı Halep ve Şam'a gitti. Hatta Libya'ya gitti. Yani Osmanlı coğrafyasının pek çok yerine dağıtıldılar ama en büyük grup Konya tarafına sürgün yapılmıştı. Ama bey ailesi de İstanbul'a gitti. İşte 1865 yılında Çukurova'da reform yapan, o yeni düzeni kuran operasyonun başkanı Ahmet Cevdet Paşa'nın fotoğrafını şu an görüyorsunuz. Onun yaptığı reform sayesinde Kadirli, Osmaniye ve Kozan yöresinde yeni düzenle tarım gelişti, ekonomi gelişti ve bu gelişme Osmanlı'nın son zamandaki reformun çok güzel yanlarıydı. Evet, Adana vilayeti yeni baştan kuruldu. Kozan Sancağı bünyesine Kadirli'yi, Feke'yi, Haçindi'ye Sayın Beyliği aldı. Kozan Sancağı ikinci sınıf bir vilayet gibiydi. Osmanlı tarihe karıştığında 1923 ila 26 arasında Kozan Sancağı yasa gereği vilayet oldu. Ama bilinmeyen bir sebepten 1926 yılında Kozan vilayeti dağıtıldı. Aradan geçen uzunca bir zaman sonra günümüzde Kozan halkı neden Kozan vilayeti dağıtıldı diye ortak bir isteğiyle Kozan'ı yeni baştan vilayet yapma düşüncesi canlandırılıyor. Karşımızdaki harita Osmanlı'nın son zamandaki o Fırkayı Islahiye reformundan sonra Adana vilayeti ve sancaklarını gösteriyor. Silifke, Mersin, Adana, Kozan ve Cebel Bereket yani Osmaniye sancaklarının bir arada olduğu Adana vilayetinin haritasını şu an görüyorsunuz. Ve o dönemin bir başka önemli olayı Ziya Paşa'nın Kozan Dağları'ndaki bir isyana müdahale olayı gerçekleşti. Yıl 1878. Kozan Dağları'nda Kozanoğlu Ahmet Paşa'nın İstanbul'dan kaçarak Kozan'a geldiği, isyan çıkararaktan Osmanlı'yı tanımayacağı hakkında bir mektup ulaştı Ziya Paşa'ya.
Ziya Paşa korktu. Ani bir müdahale yaptı. Askeri güçleri Kozan'a gönderdi. Horzum'un yukarısındaki Kilken Vadisi'nde yapılan bir savaşta Kozanoğlu Ahmet Paşa ve askerleri mağlup edildiler. Ahmet Paşa teslim alındı. Bu sefer Ahmet Paşa Libya çöllerine sürgüne yollandı. İşte Kozanoğullarının son kez isyanını önleyen ve onları mağlup edip sürgün yapan Ziya Paşa'nın fotoğrafını şu an görüyorsunuz. Adana Valisi Ziya Paşa. O isyan olayında bir mektup Osmanlı arşivinden çıktı. Diyor ki bu mektupta, Osmanlı pis ve gaddardır ve gavurdur. Osmanlı'ya karşı şeriatı Ahmediye uygulayacağız. Değerli izleyiciler, şimdi Kozanoğulları'nın Osmanlı'ya isyan etmesi mümkün mü? Bu mektubu Ermeni ajanlar yazdılar. Alt tarafa mühür bastılar ve bu mektup gizlice Adana Valisi'ne ulaştırıldı. Vali de bu mektuba bakaraktan Kozanoğlu Ahmet Paşa'yı tehlikenin kaynağı gördü. Askeri kuvvetlere operasyon emri verildi ve Kozan Dağları'ndaki Kozanoğulları'nın ve bazı aşiretlerin gücü kırıldı, sürgün yapıldılar. İşte isyan çıkmasına sebebiyet veren o gizli mektubun kendisi bir ajan mektubu bu. Bu olaydan sonra Kozan Dağları'ndaki Kozanoğulları'nın gücü olmayınca oradaki Ermeni siyasi örgütlerin faaliyetleri giderek gelişti ve önlenemedi. Karşımızda o tarihi belge. Ve bir başka belge. Kozanoğlu isyanından sonra Kozan yöresindeki önde gelen şahısların yakalanıp sürgün edildiği hakkında bilgiler var. Ancak diyor ki İngiliz konsolosu bu olayı takip ediyor. Tarih 1878. Evet, bir isyan var o yörede. O coğrafyadaki isyanların tehlikesinin farkına varan Abdülhamit, yabancıların özellikle Ermenilerle işbirliği yaparak geniş arazi almasının tehlikesinin farkına vardı. 1895 yılında Orta Doğu'nun en büyük devlet çiftliğini Çukurova'da kurdu. Anavarza Kalesi, Kozan Kalesi, İmamoğlu Arası, Ovalık Bölge, Yılankale, Yüreğir Ovası ve denize açılan 1.100.000 dönümlük Anavarza çiftliğini kurdu Abdülhamit. Padişahın amacı bu arazinin tapusunu ordu adına kesiyor, yabancıların o araziden toprak almasının önüne falan geçiyor idi. Abdülhamit bir şekilde Çukurova'ya yabancı müdahalesini, toprak alımlarını engellemek için ordu adına en büyük çiftliği kurdu, çalışma yaptı. Karşımızda Mercimek Anavarza çiftliğindeki bir çalışma anının şu an görüntüsünü izliyorsunuz. Evet, en büyük çiftlik Osmanlı'da. Ve o dönemin sonlarında Adana'ya gelen bir başka kişi, ünlü İngiliz ajan Gertrude Bell. Az önce filmini izlemiştik. 1905 yılında Adana'ya geldi, Anavarza'yı gezdi, resimler çekti, sonra Tarsus'a gitti. 20 yıl Osmanlı coğrafyasında dolaştı Gertrude Bell.
Osmanlı çöktüğünde bu genç ve güzel gezgin tarihçi ama asıl mesleği istihbarat olan, yani ajanlık olan bu kadın Osmanlı'yı paramparça eden Sevr haritasını çizdi. Harita üzerinde Suriye'yi, Ürdün'ü, İsrail'i, Arabistan topraklarını, Irak'ın sınırlarını tespit etti. Evet, Osmanlı'yı paramparça eden Gertrude Bell 1905 yılı Nisan ayı sonlarında Kozan'a gelmiş. Anavarza Kalesi'nde 2 gün kalmış ve oradan bol miktarda fotoğraf çekmişti. Evet, Gertrude Bell. Kozan şehri taş evleriyle, sokaklarıyla, caddeleriyle, camisiyle, kilisesiyle Osmanlı döneminden kalan efendim tarihin yaşandığı en güzel yer. Osmanlı'nın son döneminde Kozan'daki o camiye yakın cadde üzerinden taş evlerden kervan geçtiğini görüyorsunuz. Zaten Kozan tarih boyunca kervanların geçtiği, durduğu önemli bir ticaret merkeziydi. Evet, karşımızda deve kervanlarının tarihi Sis şehrinden geçiş anının görüntüsünü şu an izliyorsunuz. Evet, bir fotoğraf. Ve Kozan'ın farklı ve güzel bir fotoğrafı. Sol tarafta küçük cami, dağın eteğindeki Ermeni Manastırı, taş evler ve konaklar. Bu tarihi fotoğraftan geriye ne kaldı derseniz, geçtiğimiz yıllarda manastırın eteğindeki Yaver'in konağı onarıldı, turizme açıldı. Evet, Osmanlı'nın son döneminde Kozan'ı yani Sis'i anlatan manastırıyla camisiyle en güzel bir fotoğraf ekrana geldi. Tarihi Kozan böyleydi Osmanlı'nın son döneminde. Ermeni Manastırı'nın yıkılmadan önceki giriş kapısı. Bir Ermeni kapının önünde bekliyor. Kapı açıldığında içeri giren insanlar orada dini ayin yapıyorlar. Evet, bu coğrafyanın en büyük Ermeni manastırı veya kilisesi Sis yani Kozan'daydı ve onun da kapısı bu şekilde görüntüye alındı. Manastırın en son din başkanı Sahak Efendi. 1900'lü yılların başlarında kilisenin başpapazı oldu. Kendi idaresinde Van, Malatya, Konya, Maraş, Antep, Urfa, oradaki bütün Ermeni kilisenin başkanı veya merkezi Sis şehriydi. Evet, son Ermeni başpapazı Sahak Efendi'nin fotoğrafını görüyorsunuz. Evet, Sis Ermeni başpapazı. Onun döneminde Sis şehrinde, bakın bir fotoğraf daha ekrana geldi. Yaşayan Ermeni zenginler, oradaki Türk ileri gelenleri, Ermeni papazları bir arada bu fotoğrafı çektiler. Bu bir dostluk fotoğrafı. Tabii bu fotoğraftaki yaşanan dostluk bir zaman sonra bozuldu, yerini düşmanlığa bıraktı, savaşa bıraktı, beraberlik bozuldu. Yani Kozan'daki hatırlanan Türk-Ermeni beraberliğinin ya da dostluğunun en son ve en güzel bir belgesi şu an ekrana gelmiş oldu gördüğümüz gibi.
1918 yılı sonları, Aralık ayı. Çukurova, Adana işgale uğradı. Bir yıl sonra 7 Mart 1919 tarihinde Fransız Yüzbaşı Tayyar da arabalarla, atlarla, toplarla, silahlarla Kozan'a geldi ve Kozan şehri işgal edildi. İşgalcilerin yaptığı ilk iş binalardan ve okullardan, evlerden, her yerden Türk bayrağını indireceksiniz deniyor idi. Kozan halkı çok rahatsız oldu. Gençler örgütlendiler. Düşmana karşı mücadele başladı. Evet, Kozan işgali acı günleri, katliamları ve gözyaşlarını beraber. Karşımızda Fransız askerlerinin, komutanlarının arabalarla Çukurova'ya gelişleri ve Kozan şehrini işgal etmeleri görüntüsü var. Kozan işgalindeki en önemli olay, o bölgenin aşiret reisi ve zenginlerinden 3 kişinin işgal günlerindeki zulme karşı direnip o coğrafyayı terk etmesi, Kayseri'ye gitmesi, sonra Sivas'ta Mustafa Kemal'le buluşması olaydır. Bu olayın kahramanları Hasan Sehlikoğlu solda ve orta yerde Kırıntılı aşiretinden Topaloğlu'nun Halil Efendi ve sağ tarafta Hulusi Kurdoğlu. Evet, bunlar baskılar karşısında Kozan'ı terk ettiler. Kadirli üzerinden Kayseri'ye gittiler ve orada bir müddet kaldılar. Bu ekip sonra Emmi Mustafa da bunlara katıldı. Mustafa Kemal'le haberleşildi. Sivas Kongresi'nden kısa bir zaman sonra Kozanlılar Sivas'ta Mustafa Kemal'le görüştüler ve ona Kozan'ı anlattılar. İşte o görüşme sonrasında Mustafa Kemal Paşa Kozan'ın kurtuluşu hakkındaki planları yaptı. Karşımızda haberleşmeyi sağlayan Kozan'ın önde gelen şahsiyetlerinden Hasan Sehlikoğlu. Kayseri'ye gitti, hastaydı. Sivas'a haberi verdi ancak Sivas'a gidemedi. Fakat bütün gelişmeleri planlayan, uygulayan en önemli bir şahsiyet Hasan Sehlikoğlu'nun, evet şu an fotoğrafını görüyorsunuz karşımızda. Atatürk yani Mustafa Kemal Paşa Kozanlılar dedikten sonra Yüzbaşı Osman Tufan'la görüştü. Binbaşı Kemal Bey'le haberleşti. Kozan'daki Kurtuluş Savaşı planlandı. Bu planlamada <clears throat> Binbaşı Kemal Bey Haçin şehrine saldıracak olan kuvvetlerin başında bulunacak. Yüzbaşı Osman Tufan Bey de Andırın'dan Kadirli'ye ve oradan da Kozan'a yürüyecek olan güçlerin başında bulunacak idi. Ve bu belgeye baktığımız zaman Mustafa Kemal Paşa komutan Kemal Doğan Bey'e Kozanoğlu ünvanını veriyor. Çok ilginç. Osmanlı döneminde isyan eden, sürülen Kozanoğulları'nın ismi Mustafa Kemal Paşa tarafından o bölgeye yollanan komutana bir ünvan diye veriliyor ve altında imza satılıyor. Yani Kozan Sancağı Osman Tufan Bey ve Doğan Bey tarafından çok planlı bir şekilde Kuvayi Milliye örgütlemesiyle ele geçirileceği burada açıklanıyor. Evet, karşımızda Mustafa Kemal Paşa'nın yazdığı, imza attığı o bölgenin efendim Kurtuluş Savaşı planı. Ve bir belge. Belgenin altında Kozan'ın önde gelen şahsiyetlerinin isimleri var. Hasan Seyrikoğlu, Halil Topaloğlu ve diğerleri. Belgenin bir tarafı yanmış ve yırtılmış. Diyor ki, Kozan'da çok acı olaylar yaşanıyor. Müslüman kadınlar yakalanıp ırzına geçiriyor. Halkın can güvenliği yoktur. Kozan halkı perişandır. Bu olayın da sorumlusu Fransız komutandır. Evet, bunlar yazıyor belge üzerinde. Bu belge Osmanlı arşivinde çıktı. Gerçekten Fransa'nın işgalinde, yani bir yıllık işgalde Kozan'da büyük acılar yaşandı, olaylar yaşandı. İşte ondan bir tanesi bu belgedir. Ve Gazi Mustafa Kemal Paşa Mart 1920 tarihinin sonlarında Kozan'daki felaketleri, çatışmaları, sürgünleri, katliamları haber aldı. Dünya kamuoyuna bir bilgi sundu. Diyordu ki Kozan yöresindeki Müslümanları büyük baskılarla, katliamlarla yok etmek istiyorlar. Bunun sorumlusu Fransız komutandır. Evet, onu söylüyorum Mustafa Kemal Paşa Kozan'daki katliamları haber aldığı zaman, evet, karşımızda onun o zamanki görüntüsü. Ve bir belge. Kozan yöresindeki Kuvayi Milliye olaylarını, hareketlerini amaca ulaştırmak için bu belge hazırlandı. Bu bir talimatname. Diyor ki en yukarıdaki maddede savaşan Kuvayi Milliyeciler öncelikle 5 vakit namaz kılacaklar. Değerli izleyiciler, savaş ortamında savaşan Kuvayi Milliyeci çetelere verilen emrin birinci maddesi evvela 5 vakit namaz kılınacak. Bu emri onaylayan en büyük komutan Mustafa Kemal'in kendisi. Evet, o düşünceyle bu mektup veya bu emir Kozan Sancağı'nda Osman Tufan'dan Halil Efendi'ye, diğer komutanlara, bütün müfrezelere, savaşan herkese ulaştırılıyor. Savaş günlerinde inanan insanların hayatlarını ortaya koyarak düşmanın savaştığı günlerin en güzel belgesi, evet, savaşanların evvela 5 vakit namaz kılması gerekir emrini verildiği tarihi belgeyi şu an görüyorsunuz. Ve bir başka olay, Kozan'daki katliam fırınları. 1990 yılında Kozan'a vardığımda Emin Kurdoğlu ve Halil Altıparmak'ı buldum. Bir tarihi fırına vardık. Emin Bey diyordu ki, Kozan'da işgal günlerinde iki memur yakalandı, bu fırına getirildi, içeri atılıp yakılarak öldürüldü. Bunu Emin Bey söylüyordu. Halil Bey diyordu ki yok Emin Bey diyordu, ben o zaman askerdim, olayı biliyorum. İki memur yakalandı, burada telle boğulup efendim onlar öldüler. Onu söylüyorlar Kozan'daki katliam fırınları. Evet, bu katliam fırınlarının hikayesini Kozanlı saygıdeğer Feyyaz Güralp'ten dinledim ve onun filmini çektim. Arkadaşlar, Feyyaz amcamızın o veteresini yani izleyelim. Herkes Kozan'daki o vahşetin, fırın katliamlarının olaylarını hatırlamış olsun.
Yaşında, yıl 2010, Kozan'daki fırın katliamlarını anlatıyor. Merhaba Feyyaz amca.
Ha,
Bu fırınlarda yakılma olayını tekrar anlatır mısın? Evet.
şimdi fırınlarda o dediğim eski hastanenin, daha önce okul olarak yapılmış hastanenin önünde Selam Hoca'nın Kabaktepe köyünde Remzi Ozar'ın akrabaları olur. Meşhur Remzi Ozar profesör olur. Akrabalarının Selam Hoca'nın fırını. Orada adamlar yakıldığını, hatta kalaycılardan söylediklerine göre adamların yağları dahi içinde olduğunu söylerler. Onlardan duyduğum şeylerdi. Ali Suat'ın fırını. Ali Suat'ın babası Koca Mustafa derler onlara. Koca Mustafa'nın fırında da adam yakıldıklarını onu da duydum. Hatta Hacı Mahmut Hoca halamın kocası olur. Az önce Bedestan'ın orada da onun evi vardı. Sonra da evini yaktılar. Onu da Arap askerleri
Burada yapaktı.
kurtarıyor. Bir de Ali Kütük isminde Kütükler vardır. Kütüklerin aslında Erzurum'dan gelme. Kozan'da 3 tane kütük vardı. Biri Kuyruk'taki kütük. Birisi Kozan'da, biri de Bağdepe'deki.
Ha, şimdi bu fırın olayı, evet.
Ha, ondan sonra bunlar oradaki Eyüplerin fırında da sonradan duydum. Eskiden orada adam yakıldığını duymamıştım. Şimdi duyuyorum.
Bana şeyse Emine de burada
İleride benim yazıhanenin alt tarafında bir fırın vardı. O fırını da Araplar şeyden sonra Araplar Kozan'ı asker olarak getirmiş.
daha çok kullanıyordu.
Fransızlar asker olarak getiriyorlar. Hatta orada filozofun hanı var. Oraya hayvanları bağlarken ezan okunuyor. Ulan bizi buraya Nasrani, Arapça Nasrani demek gavur demek. Gavur ili diyerek bizi getirdiler. Nasıl oluyor burada?
Ezan okunuyordu. Hemen abdest alıp camiye çıkıyorlar. Orada soruyorlar. Biz elhamdülillah Müslümanız diyorlar. Onlar gittikten sonra Araplar burada kaldılar birçokları. Kozan'ın yerlisi oldular.
Öyle mi?
Evet, Kozan'da kaldılar. Halen onların çocukları vardır.
Peki fırında yakılanların isimlerini de biliyor musun?
O hiç bilmiyorum. Size kitapta yazılı.
Evet.
Evet. En son Hayri Gürül isminde bir arkadaşım var. Geçenlerde öldü. Sizler o dedemi diyor, o da burada yüzbaşıymış. Dedemi diyor fırında yaktılar diyor. Sonra şeyin, o paşanın, onu da dedesini orada kitabında yazılı senin.
Hangi paşa?
Muharrem abinin ismi ifşa söyleyemedim. Babasının adı Muharrem abi. Yani sizde kitabında yazılı. Sizin kitapta o ismi yazılı.
Evet, evet.
Böyle söylüyordu Feyyaz Güralp Kozan'daki fırın olaylarını, katliamları ve savaşı. Kozan'da bir tarih yaşandı. Türk-Ermeni dostluğu, nice kavimler geldi ve geçti. Kilise, cami, beraberlik, birliktelik bu coğrafyadaki ortak kültürün ve tarihin en güzel anlarıydı. Geriye bu resim kaldı, ağıtlar ve gözyaşları kaldı. Evet, bu resimler diyor ki bir tarih yaşandı Kozan'dan. Onu hatırlamak lazım. Bu beraberliği kimler bozdu? Tarih diyor ki emperyalistler bozdu. Dostluğu kimler bozdu? İnsanları sevmeyenler, çıkar peşinde koşanlar, fanatikler, ırkçılar ve bir din adına, kendi siyasi amaçları adına diğer insanları yok etmek isteyenler bu dostluğu bozdular. Keşke insanlar adım atarken doğru yapsalardı, sorgulasalardı ve tarihin gündeminde hata yapmasalardı. Evet, bu tarihi fotoğrafın sararmış ve solmuş hali diyor ki bunları hatırlayalım ve unutmayalım. Evet, Kozan'daki tarihi dostluğun son belgesi bir taş üzerindeki köklü bir ağaç, hilal ve yıldızla haçın yan yana olan şekli. Bu dostluk bozuldu, düşmanlık, kin ve nefret bugüne kaldı. Galiba bu kin ve nefretin uzunca süre dünyamızda olacağını gösteriyor. Evet, tarih bazen düşündürür, bazen ağlatır, bazen de sorgulatır. Kozan tarihi de böyle bir olay. Bütün Kozanlılara, Kozan tarihine ilgi duyanlara, kahramanlara, şehitlere, Mustafa Kemal Paşa'ya en içten saygılar ve sevgiler.